Herkese selam. Kanalıma ve haftanın planının dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bugün hep beraber haftamızı planlayacağız. Geçen haftanın videosunu atamadım. Yaklaşık bir haftadır YouTube'a video atamıyorum. Hatta bir haftaya da geçmiş olabilir. Çok yoğun bir dönemden geçtim. Bağ evine badana yaptık, doktora çıktım, kardeşimi Edirne'ye doktora götürdük derken benim için çok e, yoğun ve hani böyle şeylere zaman ayıramayacağım bir dönemde. O yüzden şu an tekrardan geri döndüm. Tekrardan normal, stabil hayatıma geri döndüm. Size geçen haftamın planlama şeklini göstereyim. Şöyle ki geçen hafta hani sayfamı böyle süslemeye bile zamanım yoktu. Şuralara falan hep taşırmışım. Geçen hafta ilk iki gün hep bağ evinle uğraştık. Bağ evini badana yaptık, temizledik. Otları olsun, hani iç, evinin içi olsun. O kısımları temizledik. Çarşamba günü doktora çıktım ve kan tahlili yaptırdım. Ondan sonra oradan eve geçtim ve odamı toparladım. Bir de evde bir iki eşyam kalmıştı, anneanneme getireceğim. Onları getirdim. Ya, doktora çıktım. Koca bir günümü doktor harcadı zaten. Sabahtan tahlil yaptırdık. E, sabah tahlili yaptıktan sonra öğlenden sonra çıkıyor. Öğlenden sonra tekrardan doktora çık falan. Koca günümü hastanede geçirdim diyebilirim. Perşembe gününe gelecek olursak aslında Perşembe günü daha böyle benim için az yoğunluktu. Bilgisayarımı temizledim. İçerisi bayağı artık oyundur, dosyadır, içi bayağı dolmuştu. Ona bir temizlik yaptım. Onu temizlerken dedim ki evi de temizledim. Evde bir temizlik yaptık ve akşam üzeri bağa gittik. Bağı suladık. Ee, Cuma günü, Cuma günü aslında bağa gittik ki aynen Perşembe günü su yoktu. Ee, sonra Cuma günü sabahtan gittik. Perşembe günü akşam üzeri gitmiştik bağa. Anne daha böyle keyif yapalım falan diye. Ama su yoktu. Sonra yanımızdaki bağ evindeki kişi dedi ki sabah geliyormuş su. Sabah dokuzla on iki arası verdikleri için Cuma günü tekrardan bağa gittik. Artık sabahları gidiyoruz. Ama gene de bazen denk gelemiyoruz. Bir gün oluyor, bir gün olmuyor. Bazen iki gün olmuyor. Hani o saatlerde en olması makbul saatlermiş. Sonra Cuma günü e, kuskus yaptık. Artık kışa yaklaştığı için kışlıkların yapımı başladı. Hatta bu hafta, yani önümde, önümüzdeki hafta, şurada planlayacağım hafta, ilk üç gün falan bayağı kışlık yapacağız. Öyle bir planımız var. Yarından başlıyoruz. Sonra Cuma günü tekrardan şurada bağa giderken mama al dedim. Çünkü bağda küçücük tatlı bir kedi var. Kardeşlerinle beraber yaşıyor. Onlara mama aldım beslemek için. Çok küçücükler. Hani video çekme fırsatım olmadı. Gittiğimde bir dahaki beslediğimde video çekmeyi düşünüyorum. Dün yani cumartesi günü e, Ayşe ablamın düğünü vardı, yani çocuğunun düğünü vardı. Ona gittik. Oradan da parka geçtik. Uzun süredir parka çıkmıyorduk. Çok, çok iyi geldi. Özellikle bu koca haftanın yorgunluğunu akşam atmış olabilirim.
Bir de biz bağı badana yaparken koyu bir pembeden beyaz renge dönmek istediğimiz için artık dört beş kat badana yaptı. Hani dört beş kat boya vurduğumuz için bayağı yorgun bir haftaydı. Ama akşam çıktığımız park bana çok iyi geldi. Bugün de Esra ablanın çocuğunun sünnet düğünün mevlütü var. Ona annemler gitti. Ben gidecektim ama video çekmek için evde kaldım. Evet, uzun bir geçen haftanın konuşmasından sonra şimdi yeni haftaya başlayalım. Ben gene aynı turuncuyu kullanacağım. Ama bu hafta nasıl bir desen çizsem bilmiyorum. Hani eski haftalarımdan mı yararlansam? Bir eski haftalarımı getirip bakacağım. Bunlar geçmiş haftalarımın görüntüleri. Ya ben uzun süredir ajanda kullanıyorum ama Getesto'yu neredeyse hani bir yılı aştı. Aynen. Şurada ilk kullandığım on altı Temmuz'dan beri Getesto ajandalarını kullanıyorum. Ve burada bir sürü görünüm var. Bunlardan biraz yararlanacağım. Bakacağım. Hangisi hoşuma giderse ondan birini yapmayı düşünüyorum. Hangi sayfa yapacağıma karar verdim. Şöyle bir sayfa vardı. Bir süre sadece hani dizileri yazıyordum ajandama. Pek planlayacak bir şey yoktu. Tam korona zamanı falan. Hani okul yok. Daha tam okul başlamamış. O yüzden sadece dizileri yazıyordum. Şöyle tam görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle gri yıldızlar çizdiğim, böyle gezegenler çizdiğim sayfa. Bunun aynısını yapmayı düşünüyorum. Şu kalın kısmını bununla, ince kısımlarını da şurada bir pilot kalemim vardı. Şununla yapacağım. Yıldızları da bunlarla çizeceğim şimdi. Şimdi bunları kenara alayım. Ee, çizmeye başlamadan önce gördüğünüz gibi tırnaklarımın hepsinde farklı renkli ojeler var. Bunları ben farlarla yaptım. İlk önce denedim. Acaba oluyor mu olmuyor mu? Oluyormuş. Çok da güzel oldular. En sevdiğim farları kullandım. Ama tabii aseton olmadığı için anneannemde çıkartamadım. Hatta şu mavinin burası falan çok kötü oldu. Çıkartamadım. Bazı yerleri döküldü falan. Tek kat oje geçmiştim. Şeffaf oje. Ama ikinci katı geçsem daha iyi olurmuş. İsterseniz ilerleyen videolarımda da nasıl yaptığımdan bahsedebilirim. Böyle bir denemek amaçlı sürdüm. Çok oje kullanmıyorum artık. Eskiden çok kullanıyordum ama şu an hiç kullanmıyorum. Sadece merakımdan denedim. En sevdiğim farlar tırnağımda nasıl durur diye çok merak ettim ve denedim. Çok da güzel durdular. Ama şimdi çıkartamıyorum. Eve gidince artık. Şimdi ilk önce, evet, çok konuştum gene. Biraz. Ben videoların bazı kısımlarını kesiyorum. Çünkü bazen gereksiz konuşuyorum. Bu yüzden kesmek zorunda kalıyorum. İnşallah bu video fazla kesmeli olmaz. Fazla konuşmam. Şimdi burada geçtiğim gibi kalın bir şekilde geçeceğim. Şöyle üç katlı yapacağım.
Şimdi yıldızlarımı çizmeye başlayabilirim. Ondan önce şurada bir şey yapmışım. İlk önce tarihi atayım, daha iyi olacak. Bu arada yeni bir kalem aldım. Geteslo'nun kalemlerine bayılıyordum. Diamond kalem. Yani hep istemiştim ama hiçbir türlü ben gold renginin stokta olanına yetişememiştim. En sonunda yetiştim ve anında aldım. Çok rahat kalemler. Şimdi ilk önce buralara tarihleri atacağım. Biz ayın kaçındayız acaba? on beşiymiş. Ayın kaçı olduğunu da bilmiyorum. Şuraya on altı Eylül. Aynen on altı Eylül. Zaten yanında Eylül yazıyordu. on altı Ağustos. Şöyle yazacağım. Biraz büyük yazdım galiba. Ondan olmadı. Kadrondan çıkmamışımdır inşallah. Evet, burada U'ları unuttum. Ama yapacak bir şeyim yok. Artık onlar da öyle olsun. Evet. Şimdi stickerlarımı çıkartacağım. Ajandamda şöyle bir değişiklik yaptım. En son kısma stickerları koymuyorum artık. Şurada en baş kısma koyuyorum. Çünkü en son sipariş ettiğim stickerların şöyle şuralarında delikleri olmadığı için ve ben de bunlara delik yapmaya uğraşmadığım için böyle yan kısma koymaya karar verdim. Evet, çok iyi. Sayfayı kaybettim. Stickerlarımı da yanıma aldım. Şimdi yarından başlıyorum. Yarın koca gün boyunca gözleme yapmayı düşünüyoruz. Artık kaç tane yapabilirsek. Şimdi şuradan belki yapamayız ihtimaline karşın karşın karşılık şöyle bunu yapıştırayım. Gözleme yapılacak diyorum. Aynen, ama burada yazmak biraz beni zorladı. Şöyle çıkartıp ajandamı kenara alacağım. Şuradan şöyle yazmaya devam edeceğim. Yarına başka bir şey koymayı düşünmüyorum. Çünkü gözlemi koca günümü alacağı için başka bir şey yapamayacağım. Zaten bu hafta kendimi çok rahatlatmak istiyorum. Çünkü Perşembe günü tatile çıkacağız ve benim koca bir yıldır beklediğim zaman tatile çıkmak. Salı günü de makarna yapacağız.
Konudan konuya öyle geçiyorum ama inşallah kafanız karışmıyordur. Çok güzel, ben planlamaya başladım ama çizmedim. Muhteşemim. Evet, şurada neredeydi o? Şeyden bakacağım. Ha, şey koymamışım, çizgi koymamışım. Şöyle bir tane gezegen kardeş çiziyorum. Ben en iyisi bunları çizip geleyim. Evet, çizdim geldim. Şuradaki gezegenim birazcık yamuk oldu ama bir de artı ilave olarak ben bu altlarını boş bırakmışım. Şimdi en altlarına yuvarlak çizdim. Değişiklik olsun diye. Buradan devam ediyorum. Çarşamba günü en sevdiğim olan eşya toplama işini yapacağım. Yani seyahat çantamı toplayacağım. Bavulumu toplayacağım da diyebilirim. Şuraya bavul toplanacak. Ve bavul toplamadan bir gün önce salı günü mü acaba baksam? Kıyafetlerimi az, yani kafamda tasarladım hangilerini alacağım yanıma ama onları bir tur ütü basmam gerekiyor ama aynen çarşamba günü yaparım. Çarşamba günü ütü de yapılacak. Hatta ben bunlara bavul toplandığı zaman hepsini yaptığımda kocaman bir tik atayım. Çünkü burada fazla yer kaplamasın. Şöyle küçük küçük yazayım. Ütü yapılacak diyeceğim. Aynen ütü yapılacak. Ondan sonra ben e, bavulumu toplarken bazı ürünlerimi küçük kaplara koyacağım ve o küçük kaplarım evde mi? Anneannemde mi acaba? Evde olması lazım. Büyük ürünleri. Şuraya büyükleri küçült diyeceğim. Anlarım ne demek istediğimi. En son olarak da buraya kol çantamı hazırlayacağım. Çünkü kol çantam bavulumun içine girmeyecek. Biz kendi arabamıza tatile çıkacağımız için hani çok büyük bir rahatlık oluyor. İstediğim kadar çanta alabilirim. Hani sonra çantam kayboldu derdi yok. Şimdi Perşembe gününe gelecek olursak yeni gelen stickerlarından ki bu zamana yetiştiği için çok mutlu olduğum bir sticker yapıştıracağım. Böyle seyahat stickerları. Geçen geziye yapıştıramamıştım. İçimde kaldı. O yüzden buna ve şöyle, böyle, yok böyle. Şöyle bir tane koyacağım ve muhteşem. Şimdi onu boyamayı düşünüyorum. Böyle kağıtları oraya buraya uçurtmazsam.
Ama lütfen dışarı kaçırmayayım. Hı, oldu. Biraz yamuk oldu ama yapacak bir şey yok. Buraya sığmadı. Sığ lütfen, sığdı. Evet, sığdı gibi. Tatile gidilecek yazdım. Hani bugüne başka bir şey yazmayı düşünmüyorum. Zaten bugün ev falan tutulacak. Yerleşilir. Aynen, zaten yerleşilir yazdı. Çok iyi. Cuma, cumartesi ve pazar. Yani üç gün kalmayı düşünüyoruz. Çünkü babam fazla izin alamamış. Hatta pazarı kalabilir miyiz diye bilmiyorum. Galiba pazar günü babamın nöbeti var. Fazla izin vermedikleri için hastaneden hani iki gece üç gün falan kalabileceğiz. Ve hani hem mutluyum hem üzgünüm. İki arada bir derede kaldım. Öyle miydi? İki dere bir ara mıydı? Öyle bir şey. Yani iki arada kaldım. Yani üzülsem mi sevinsem mi bilemedim. Ve ben neyi unuttum? Çok önemli bir şey unuttum. Şurada kahve stickerlarımdan bir tanesini alıyorum ve çarşamba gününe yapıştırıyorum. Çünkü çarşamba günü kahve yapacağım kendime. Yani cold brew yapacağım. Denize alacağım. Orada uğraşmayayım diye. Şurada kahve yap diyeceğim. Oraya direkt hazır kahvemi alacağım. Benim için daha rahat olacak. Kahvesiz tatil düşünemiyorum herhalde. Şimdi cuma, cumartesi ve pazara ne yazabilirim bilmiyorum. Hani herhangi bir plan, bir iş, bir şeyim yok. Ama eğer pazar günü orada olursam haftalık planı çekemeyebilirim. Öyle bir şey var. Bugünden çeksem bir sonraki hafta neler olacağını hiç bilmiyorum. Hani haftalık plan gelebilir de belki biraz bir tık gene geç gelebilir. O yüzden ama ben gene ajanda sticker'ımı yapıştıracağım. Çünkü planımı yapabilirim. Büyük ihtimal kurşun kalemle yazarım. Üzerine sonra videosunu başka bir günde çekebilirim. Şuraya haftanı planla yazacağım. Planla. Aynen. Şimdi son olarak dönüşün ne zaman olduğunu tam kestiremiyorum. Şu an tam aklımda değil ne zaman döneceğiz. Dönüşü yazamıyorum. Onu daha ilerleyen sürelerde yazarım. Şunu boyasam mı bilemedim. Boyamayacağım. Evet ama kahve sticker'ımı boyayacağım. Sadece kapağını boyayacağım onu. Ve altını mı boyasam? Altını boyayacağım.
Bunu da böyle boyadım. Evet. Yani dediğim gibi bu hafta benim için çok hani boş ve rahat, tabii şu ilk iki gün dışında gayet rahat bir hafta olacak ki geçen haftaya göre çok rahat bir hafta olacak. Biraz fazla konuştuysam hepinizden özür diliyorum. Kafanızı şişirmek istemedim çünkü bugün aşırı mutluyum. Aşırı mutlu olduğum zaman aşırı konuşuyorum. O yüzden fazla videoyu uzatmadan kapatsam çok iyi olacak. Haftalık görüntüm böyleydi. Tabii yerine taksam daha iyi olacak. Dediğim gibi cuma, cumartesi ve pazarı planlayamıyorum. Hani ne olacak, ne bitecek, neler yapacağız. Acaba tatilde ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. O yüzden böyle oldu. Benim, benim haftalık görünümüm böyle oldu. Sizce nasıl? Benim bu hafta çok hoşuma gitti. Hani böyle yıldızlar, gezegenler falan. Tabii bu minnoş gezegen dışında. O biraz yamuk oldu ama yapacak bir şey yok. Çok güzel bir görüntü oldu. Artık videoyu kapatmalıyım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve böyle videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize planlı, mutlu, sağlıklı ve bol bol tatilli haftalar dilerim.